Nasıl farklı yerlerden de çek.
Şu, şuradan çek evladım, bak şuralardan çek.
Evet, bak.
Evet, çek, koy koy koy.
Şurada. Tamam. Görelim. Sıyır. Sıyır. Bir daha çek. Farklı yerlerden çek.
Çok bir şey.
Al bu şurada, şuradan, şuradan çek, şuradan, şuradan.
Kadir bir de panoramik görüntü alalım. Ee, aşağı alalım.
Tamamdır. Sıyır.
Damarın büyüklüğünü göster.
Tamam. Sıyır. Sen çalışmalara devam et.
Kadir damarın büyüklüğünü göster.
Tamam. Şu, şuradaki alan aşağı yukarı.
Kırmızıyla şey değil mi?
Zaten sağımızda hematit kontak zonu var.
Sik, sik
otuz metrelik bir hematit var. Bir üst tarafta. Oradan itibaren geliyoruz, geliyoruz.
Bunun devamı da iniyor ya.
Burası komple
Bir de yön alalım.
Kupon devamı, evet.
tamamıyla manyetit cevheri barındırmaktadır.
Buradan iniyor buraya.
Bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Bu şekilde zaten demir cevheri oldu. Yüzeysel mineralinde de belli olmaktadır.
Toprakta da çok yoğun. E, toprakta siyah manyetik, çok yoğun siyah manyetik.
Toprakta, toprakta da çok yoğun ince. Evet, manyetit yoğun.
Başım oldu.